Şimdi Sergileniyor isimli grup sergisi, e, koleksiyon, arşiv, kurumsal eleştiri gibi kavramlar etrafında şekillenen bir sergi. E, Çok farklı mecralarda üreten e, sanatçıların işleri aracılığıyla e, sanat eserlerinin ve tarihsel olarak öneme sahip e, nesnelerin e, bir sergi bağlamında kazandığı anlamlarla ilgileniyor ve e, müze kurumlarının izleyicilerin beğenilerini şekillendirmekte oynadığı, üstlendiği rolle ilgileniyor aslında.
Sergi, Baudrillard'ın sanat gösterim biçimleri sözünden yola çıkıyor. Bu sözü ile karşı karşıya geldikten sonra biz kendi pratiğimizde yaptığımız iki sanat galerisinde çalışan birey olarak nasıl eserleri daha fazla gö- gösterdiğimizi, nasıl onları öne plan, ön plana çıkardığımızı araştırmaya başladık. Ve burada da esasında bir objenin araca dönüşmesini incelemeye başladık. Sergideki sanat eserleri esasında kaide, vitrin gibi müzelerde çok sıklıkla kullanılan objeleri ve sergileme biçimlerini araştırıyor.